Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Engin Karapaça. Fizik Akademi kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, durgun sıvılarda basınç konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. İlk slaytımızda dersimize başlayalım. Durgun sıvılarda basınç. Sevgili arkadaşlar, bir noktadaki sıvı basıncı bulunurken, yani bir kap içerisinde bir miktar sıvı var. Şurada bir K noktası olsun arkadaşlar. Bu K noktasındaki sıvı basıncını bulmaya çalışıyoruz. Herhangi bir noktadaki sıvı basıncı verilen noktanın kabın açık yüzeyini, açık yüzey şurası arkadaşlar. Buraya olan dik uzaklığı bakın ne kadar H. Buraya olan dik uzaklığı ile sıvının öz ağırlığının çarpımıyla bulunur arkadaşlar. Eyvah. Gitti gitti geri geldik. Evet. H ile sıvının öz ağırlığının çarpımı ile bulunur dostlar. Peki biz sıvının öz ağırlığını nasıl buluyoruz? Arkadaşlar sıvının öz ağırlığı sıvının öz kütlesi ile yerçekimi ivmesinin çarpımı ile bulunur. Dolayısıyla buradan sıvı basıncı H çarpı D çarpı G kadar olacaktır. O yüzden biz durgun sıvıların basıncını H çarpı D çarpı G ile ifade ediyoruz arkadaşlar. Yani burada sıvı basıncının sıvının öz ağırlığına eşit olduğunu, yani sıvının öz ağırlığına bağlı olduğunu düzeltiyorum. Sıvının öz ağırlığına bağlı olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, şekildeki kapta K, L, M ve N noktalarındaki sıvı basınçlarını bulunuz demiş. Arkadaşlar K noktasının sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığı bakın şurası, yani yüksekliğimiz H kadar. O zaman K noktasının basıncını yazacaksak H çarpı D çarpı G şeklinde yazmalıyız. L noktasının basıncını bulacaksak L'nin kabın en üst yüzeyine olan dik uzaklığı tabii ki de iki H kadar. Yani basıncım iki H çarpı D çarpı G kadar olacaktır arkadaşlar. M noktasının basıncını bulurken dik uzaklık sıvının açık yüzeyine üç H kadar olduğundan dolayı üç H çarpı D çarpı G diyeceğiz dostlar. N noktasının basıncını bulurken sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklık dört H olduğu için N noktasındaki basıncı da dört H D G şeklinde buluyoruz arkadaşlar. Yani sıvı basıncını bu şekilde basitçe buldum. Şimdi sevgili arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Biz eğer bir noktanın sıvı basıncını bulacaksak burada yani sadece ve sadece hani basıncı H D G ile bulduğumuz için, yani bizim için sadece ve sadece verilen noktanın sıvının açık yüzeyine dik uzaklığı gerekiyor. Sıvının öz kütlesi gerekiyor ve yerçekimi ivmesi gerekiyor. Yani sıvı miktarının burada bir önemi yok arkadaşlar. Kabın şeklinin burada ve biçiminin burada bir önemi yok. Yani bir noktanın sıvı basıncı kabın şekline, biçimine ve içindeki sıvı miktarına bağlı değil arkadaşlar. Mesela örnek verelim. Şurada üç tane kabımız var. bir, iki, üç. üç farklı kabımız var.
Kaplarda işte bakın birinci kap düzgün yükseliyor. İkinci kap daralan kap, üçüncü kap genişleyen kap arkadaşlar. Burada K noktasının sıvı basıncını bulun deseydik. E, dik yükseklik ne kadar? E, H kadar arkadaşlar yani. E, şimdi K noktasının basıncı H çarpı D çarpı G kadar olacaktır. L noktasının basıncını bulun deseydik. E, yüksekliğimiz yine H kadar. Sıvı yine su olduğu için hepsinin öz kütlesi aynı arkadaşlar. O yüzden D dedim yine. Aynı ortamda oldukları için yer çekimi ivmesi G kadar. Şimdi <clears throat> M noktasının basıncına bakalım. Dik yükseklik yine H kadar arkadaşlar. Yine H çarpı D çarpı ne dedik? G dedik. Dikkat ederseniz K L M noktalarının basınçları hep eşit oldu. Yani sıvının miktarına bağlı değil, kabın şekline bağlı değil, içindeki e, sıvı miktarına yine bağlı değil arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Aklımızda bulunsun dedik. Evet. Geldim sıvı basınç kuvvetine. Şimdi sevgili dostlar, bir kere sıvı basınç kuvveti her zaman yüzeye dik olarak etki edecektir yani. Sıvı basınç kuvveti yüzeye dik olarak etki eder diyoruz. Mesela şurada bir K yüzeyi var. K yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti tabii ki de K yüzeyine dik olacaktır arkadaşlar. K'ya dik. Bakın şöyle doksan derece olacak şekilde olacak. O yüzeyin ortalama basıncını bulursunuz. Daha sonra o yüzeyin ortalama basıncı ile yüzey alanı, yüzey alanını çarparsınız. Bu şekilde o yüzeye etki eden basınç kuvvetini bulmuş olursunuz. Veya şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani ortalama basıncı bulun dedik ya, ortalama basınç yerine o yüzeyin orta noktasının basıncını da alabilirsiniz arkadaşlar. Burası orta noktanın basıncı ya da ortalama basınç olarak geçmekte arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. İsterseniz K'nın basıncını birlikte bulalım. Farklı bir renk kullanayım. Şöyle e, yeşil tonlarda bir renk alayım. Ortalama basınç dedik. Ortalama basınç nasıl oluyor? Önce onu gösterelim. K yüzeyinin en üst noktasının basıncı, sıvı basıncı sıfır arkadaşlar. K yüzeyinin en alt noktasının sıvı basıncı, bakın dik yükseklik iki H, öz kütlesi D olsun. iki H çarpı D çarpı G kadar. E, ortalama basınç ne yapacaktır? sıfır ile iki H D G'nin toplamının yarısı. Yani ortalama basıncımız burada H D G kadar yapar arkadaşlar. İsterseniz şöyle göstereyim yine de. sıfır artı iki tane H D G bölü iki şeklinde yazdığınız zaman şöyle iki yazamadım ikiyi. Evet. Alt taraftan çıktığı için şöyle düzelteyim. Evet. Şuraya yazayım. sıfır artı iki tane H D G bölü iki dediğim zaman arkadaşlar buradan bakın H D G geldiğini gördünüz. K'nın basıncı ne oldu? Ortalama basıncı K yüzeyinin H D G kadar oldu.
Peki yüzey alanı ne kadar arkadaşlar? K yüzeyinin yüzey alanında dikkat ederseniz iki S kadar. Buraya iki S yazıyorum. Düzenlediğimde K'nın basınç kuvvetini iki tane H D G S buluyorum arkadaşlar. Peki L yüzeyini bulalım. L yüzeyinin basınç kuvveti ne kadar? Arkadaşlar bakın L'nin orta noktası, yani L'nin e, ortalama basıncı şurası iki H D G, şurası yine iki H D G kadar. Toplam basınç ne kadar oldu bakın. Üst taraf iki, alt taraf iki, yani her iki tarafta iki. Toplam basınç dört H D G oldu. ikiye böldüğünüz zaman buradan ortalama basınca iki tane H D G dersiniz. Veya bunu basitçe şöyle de yapabilirsiniz dedik. Farklı renk göstereyim. Farklı renkte evet. Orta noktasının basıncını da alabilirsiniz demiştik burada. O zaman K için orta noktanın basıncını alalım. Şimdi orta nokta tamamı iki H'a yüksekliğin. E, orta noktanın e, yüksekliği H kadar olacaktır yani. Bakın yine H D G şeklinde yazarsınız. Çarpı yüzey alanı bakın yine iki S olacak şekilde yazdığınız zaman buradan daha kolay bir şekilde e, ne yapıyoruz dostlar? Basınç kuvvetini buluyoruz. Şimdi L için de yine aynısını yaptık. Bakın ortalama basınç iki H D G oldu. L'nin orta noktasının basıncı ne kadar? Orta noktası burası. Dik uzaklık dikkat edilirse yine iki H kadardır. Yani yine iki H çarpı D çarpı G yaptı. Ortalama basınç. Çarpı yüzey alanı dedim. Yüzey alanımız S kadar arkadaşlar. S dedik. Yine buradan iki H D G S geldi. Şöyle iki H D G S olacak şekilde yazdım. Peki M'nin ortalama basıncı ne kadar? Ona bakalım arkadaşlar. Direkt orta noktasının basıncını bulacağım. Artık M'nin orta noktası burası. Orta noktası bakın M yüzeyi şurası ya. Evet, şuranın orta noktasını alıyorum. Şu dik uzaklık bakın H kadar. Yani şurası o zaman ne kadar olacak? H bölü iki olacak arkadaşlar. Şurada bir H kadarlık yükseklik daha var. Sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklık. Bir de şurada H kadarlık bir mesafe var. O zaman M'nin dik uzaklığı en üst noktaya, yani sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığı H bölü iki artı H'tan üç bölü iki H kadar olacaktır. Çarpı D çarpı G dedim. Çarpı yüzey alanı diyorum. Yüzey alanımız ne kadar arkadaşlar? iki S kadar dedik. E burada S'ler birbirini götürdük. Gerekli işlemleri yaptınız. <clears throat> e, pardon. Allah, matematiği katlettik. Evet. Burada ikiler birbirini götürdü. Gerekli düzenlemeleri yaptınız. üç tane H D G S kadar buldunuz arkadaşlar buradaki basıncı. Basınç kuvvetine. Peki ne e, yüzeyinin basınç kuvveti ne kadar olacak arkadaşlar? N yüzeyinin basınç kuvvetini şöyle farklı bir renkte bulalım. Yine orta noktanın basıncını alıyorsunuz. Bakın dik uzaklık bu sefer H bölü iki kadar oldu. H bölü iki çarpı sıvının öz kütlesi D, yer çekimi ivmesi G çarpı yüzey alanımız burada S kadar arkadaşlar. S dediniz. Gerekli düzenlemeleri yaparsanız bir bölü iki H çarpı D çarpı G çarpı S ya da bir bölü iki H D G S olur dostlar N e, yüzeyinin basınç kuvveti. Yani biz basınç kuvvetini bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar.
Evet, bir sonraki slaytıma geçtim. Şimdi bazen bize şekilde gördüğünüz gibi düzgün bir kap verebilir. Ya da ikinci gördüğünüz şekildeki gibi sevgili arkadaşlar genişleyen kap ya da şöyle daralan bir kap verebilir arkadaşlar. Peki bu kaplarda biz e, kapların tabanındaki sıvı basınç kuvvetlerini nasıl bulacağız? Bunları nasıl kıyaslayacağız arkadaşlar? Ona bakalım. Yanlışlık oldu. Kalemi düzelteyim derken evet. Şimdi şöyle hesaplayalım. Mesela K noktasının basınç kuvvetini bulacaksak, şey K kabında kap tabanındaki basınç kuvvetini bulacaksak şöyle yapmamız gerekir arkadaşlar. Yükseklik H, değil mi? Evet, orta noktanın basıncını alıyorum. Sıvının öz kütlesi D, yerçekim ivmesi G çarpı ne dediniz? S dediniz. Yani H D G S şeklinde oldu. Basınç kuvvetini böyle buluyorum. Peki burada e, taban alanına S dersem yükseklik H kadar olduğu için taban alanı çarpı yükseklik galiba bana buradaki sıvının hacmini verecektir arkadaşlar. Yani ben burada H çarpı S yerine tabii ki de hacim yazabilirim. O zaman H çarpı S yerine burada hacim yazarsanız V çarpı D çarpı ne olacaktır? G olacaktır buradaki basınç kuvveti. Peki D çarpı V dediğimiz ifade bir cismin kütlesi değil miydi arkadaşlar? E o zaman bu kaptaki bakın şu taralı sıvının, yani şu mavi sıvının tamamının kütlesi ne kadar olacak? M kadar olacak yani. M çarpı ne dedik? G dedik. E şimdi o zaman M çarpı G dediğimiz için e, ne oldu? Bu tabii ki de kaptaki sıvının ağırlığı oldu arkadaşlar. Yani biz bu kaptaki sıvının ağırlığını aslında ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz yani. Değil mi? Ne zaman için? Kap düzgün bir şekilde yükseliyorsa. Şimdi L kabına bakalım. Benzer bir şekilde kabın yere temas eden taban alanını düşündünüz. Kabın yere temas eden taban alanından yukarıya doğru dik çizdiniz arkadaşlar. Yüzey alanımız yine S kadar olsun. Şimdi ben basınç kuvvetini bulurken yine H çarpı D çarpı, değil mi? G çarpı S, yani şuradaki ifadenin yine aynısını yazıyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Ee, <clears throat> burada gerekli işlemleri yaparsanız e yine ne bulacaksınız? Bir ağırlık bulacaksınız. Ancak yere temas eden şu taban var ya, buradan dik yükseldiğiniz zaman işte buradaki sıvının ağırlığını buluyorsunuz arkadaşlar. Ama kenarlarda fazladan ağırlıklar var. He, o zaman bu kap için ne demeliyim? Basınç kuvvetini F ile gösterirsem, F L dersem kap tabanındaki içindeki sıvının ağırlığından küçük olur demek arkadaşlar. Birinci kapta ne kadar olmuştu? Birinci kapta da kap düzgün yükseldiği için içindeki sıvının ağırlığı kadar olmuştu sıvı basınç kuvveti. Peki M'ye bakalım. Aynı şekilde işlem yaparsam yere temas eden tabanı boyunca dik yükseltirsem arkadaşlar, yine aynı şekilde orta noktasının basıncını buluyorum ya. Yine aynı işlemleri yapıyorum H D G S şeklinde. Sanki şu kenarlarda da sıvı varmış gibi arkadaşlar, değil mi? Sanki bu kenarlarda da sıvı varmış gibi bir basınç kuvveti oluşturacaktır. Ama kenarlarda sıvı olmadığı için kap tabanındaki basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığından daha büyük olur. O yüzden biz diyoruz ki eğer kap düzgün yükselen bir kapsa, yani yere temas eden taban alanı boyunca dik yükselen bir kapsa, basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığı kadardır. Eğer kap e, böyle genişleyen bir kapsa arkadaşlar, genişleyen kaplarda kap tabanındaki basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığından küçüktür arkadaşlar. Eğer kap daralıyorsa, daralan kaplarda ise kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığından büyüktür diyoruz dostlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Bu sadece bunu gösterir, göstermek için e, anlatılan bir örnekti e, gençler. Şimdi Pascal prensibine geçtik. Bakalım Pascal prensibi neymiş? Şimdi sevgili dostlar, sıvılar tabii ki de akışkandırlar arkadaşlar. Sıvılar akışkandır. Şimdi biz eğer bir sıvıya basınç uygularsak, uyguladığımız basınç yardımıyla sıvıyı çok az miktarda sıkıştırabiliriz. Yani sıvılar çok az miktarda sıkıştırılabilir. E şimdi tabii ki de bu miktar çok az olduğu için genelde ihmal edilir arkadaşlar. İhmal edildikleri için biz sıvıları sıkıştırılamaz kabul ediyoruz yani. Eğer sorular, sorularda karşımıza çıkarsa sıvılar sıkıştırılabilir mi derse hayır diyeceğiz yani. Tamam, bu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Evet. O yüzden sıvılar sıkıştırılamaz kabul edilir. Sıvılar sıkıştırılamaz kabul edildiklerinden dolayı arkadaşlar sıvıların kendine has bir özelliğidir bu. Sıvılar bu özelliklerinden dolayı evet üzerlerine etki eden basıncı içlerinde bulundukları kabın her tarafına aynen iletiyor arkadaşlar. Yani sen şuradan diyelim ki mesela bir basınç uyguladın. Ne kadar basınç uyguladın? P kadar. Şimdi K'daki basınç ne kadardı? K'daki basınç diyelim ki sıfırdı yani. L'deki basınç ne kadar? Tabii K'daki basınç sıfır oluyor. Ağırlıksız piston olduğu için. L'deki basıncı yazın deseydim L noktasındaki basınç H D G olurdu. Şu P basıncı yokken arkadaşlar. Bunun için hesaplıyorum. M'deki basıncı bulun deseydim M'deki basınçta iki tane H D G olurdu. Böyle olacaktı. Ama sen buraya H kadarlık bir, e, sen buraya P kadarlık bir basınç uyguladın. Eğer P kadarlık bir basınç uygularsan bu uyguladığın basıncı sıvı, şu gördüğünüz mavi sıvı alacaktır. İçindeki K noktasına iletecek. Yani K'ya ne yapacaksın? P kadarlık basınç ekleyeceksin demek arkadaşlar bu.
Aynı basıncı bakın içindeki bütün noktalara iletiyor. Yani L noktasına da şurada gördüğünüz sonsuz tane bakın bütün noktalara tek tek artı P kadarlık basınç ekleyeceksiniz. Yani L'ye de eklediniz. Şunu güzel yazalım. Evet. Yine getirip burada M noktasına da aynı P basıncını eklemelisiniz. İşte biz buradaki olaya ne diyoruz arkadaşlar? Pascal prensibi ya da Pascal ilkesi diyoruz. Evet. Ee, Blaise Pascal Fransız bir bilim adamıdır arkadaşlar. Pascal ilkesinden yararlanılarak su cendereleri ve bileşik kaplar tasarlanmıştır. Bu da günlük hayatta çokça kullandığımız, günlük hayatta çok işimize yarayan e, olaydır arkadaşlar. Yani biz günlük teknolojide birçok alanda Pascal prensibinden faydalanıyoruz. Özellikle basit bir örnek vereyim. Mesela bu e, hidrolik sistemler, bütün hidrolik sistemler hep Pascal prensibiyle çalışır arkadaşlar. Basıncın iletilmesi prensibiyle çalışır. Mesela arabaların direksiyonları hidroliktir yani. Değil mi? Örnek e, verecek olursam mesela. Buralarda e, ne yapıyoruz? E, basıncın e, iletilmesi prensibinden faydalanıyoruz. Araba frenlerindeki olay da yine aynı şekilde. Gaz pedalına bastığınız zaman içeride bir sıvı vardır arkadaşlar. Bu sıvıya basınç e, iletilir, e, uygulanır. Bu e, sıvı basıncı alır, balatalara kadar iletir. E, balatalar da tekerleri yavaşlatır arkadaşlar, sürtünme kuvveti uygulayarak. Böylelikle arabaların e, frenleme sistemlerinde de demek ki biz Pascal prensibinden ne yapıyoruz? Faydalanıyoruz arkadaşlar. Aklımızda bulunsun dedik. <clears throat> Şimdi burada e, hani karşımıza her zaman az önceki gibi işte illa burada piston olacak, kuvvet uygulayacaksın, basınç uygulayacaksın falan şeklinde olmayacak. Bazen iki farklı sıvıyı şekildeki sorudaki gibi de bize ne yapacaktır? Karışmayan, birbirine karışmayan iki sıvı şeklinde de e, verebilir arkadaşlar. Bu durumda K L M noktalarının basınçlarını nasıl buluyorum? Birlikte bakalım. Şimdi mesela alt tarafta beş D öz kütleli sıvı var. Üst tarafta iki D öz kütleli sıvı var arkadaşlar. Diyelim ki üst taraftaki iki D öz kütleli sıvı olmasaydı, yani şu sıvı olmasaydı K noktasının, L noktasının, M noktasının basıncı ne kadar olurdu? Hemen hesaplayalım. K noktasının basıncı sıfır olurdu. L'nin basıncı arkadaşlar H çarpı beş D çarpı G'den beş tane H D G kadar olurdu. M noktasının basıncı ise yüksekliğimiz iki H, öz kütlesi beş D, iki H çarpı beş D çarpı G'den, değil mi? iki kere beş on yaptığı için on tane H D G olurdu arkadaşlar. Şimdi bunları ayrı ayrı bulduk. Ama burada üstte yeşil sıvı var. Peki bu yeşil sıvı kendi tabanına ne kadar basınç uyguluyor? Yükseklik iki H, öz kütlesi iki D, yani iki H çarpı iki D çarpı G'den Buradan dört tane H D G bulurum. Yani yeşil sıvı kendi tabanındaki, kendi tabanına yani mavi sıvıya dört H D G kadarlık bir basınç uyguluyor. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Mavi sıvı içindeki bütün noktalara bu dört H D G kadarlık bir basıncı ne yapacaktır? İletecektir arkadaşlar. Yani içindeki bütün noktalara ne yapacaksınız? Artı dört H D G kadarlık bir basınç ekleyeceksiniz arkadaşlar. Eklediniz K'ya, L'ye de yine dört H D G eklediniz. M'ye de yine dört H D G eklediniz. Sonuç olarak K'nın basıncını dört H D G bulursunuz. M'nin basıncını dokuz H D G bulursunuz arkadaşlar. E, L'nin basıncını düzeltiyorum. M noktasının basıncını ise on dört tane H D G bulursunuz sevgili dostlar. Yani biz e, sıvıların e, basıncı iletmesi prensibinden faydalanarak bu tarz soruları bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Evet. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ee, umarım dersimi beğenmişsinizdir sevgili arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı e, unutmayın arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize başarılar dilerim.